Tamam, onunla yapalım.
Ve Burcu Kutlu. Fen Edebiyat Fakültesinden Sümeyya Yılmaz. Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesinden Çağatay Çakır. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden Dilafruz Rızumuratova.
Mardin doğumluyum. İlk gençlik yıllarım Mardin'de geçti. 18 yaşından sonra İstanbul'a yerleştim. İstanbul hayatım 25 yıl sürdü. Ondan sonra Kastamonu hayatı başladı. Kızım buraya atanmıştı. Ben de burada onun yanında olmak istedim. Ve gelmişken boş kalmak istemedim. Çünkü içimde bir okuma aşkı vardı. Gençliğimde okuma fırsatı bulamadım. Ama o aşk içimde hep vardı ve gittikçe büyüyerek böyle içimi yakmaya başladı. Ben de okuyacağım dedim ve Kastamonu Üniversitesi'ne üniversite sınavına girdim. Kastamonu Üniversitesi'ni kazandım. Fen Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümünü birincilikle bitirdim. Ve büyük bir zevkle, aşkla okudum ve şimdi bitti diye çok üzülüyorum. Herhalde yüksek lisansla devam edeceğim. Çünkü bence hayat bir okul. Bizler o okulun ebedi öğrencileriyiz. Peygamber Efendimiz beşikten mezara kadar ilim öğreniniz buyurmuş. Aslında bu hadis-i şerifte benim yaşam felsefem haline geldi. Ya ilim öğrenmek kadın erkek bütün Müslümanlara farzdır. Ben de bir Müslüman olarak Son nefesime kadar ilim ve irfan yolunda yürüyeceğim inşallah. Ben 62 doğumluyum, hesaplayın. Daha önce uzaktan eğitimde İktisat Fakültesi, kamu yönetimi okumuştum ama 2 yılda bırakmıştım, bitirememiştim. Gene böyle koşullar yetersizdi. Ama buna böyle dört elle sarıldım. Şimdi benim gençlere bir tavsiyem var. Onu söyleyebilir miyim?
Tabii tabii.
Yani gençler ellerinde fırsat varken okusunlar sonuna kadar. Sonra yaşlandıktan sonra ukde kalıyor insanın içinde. Ama o ukdenin de ölüme kadar gitmesine de izin vermemek gerektiğine ben inanıyorum. Kaç yaşında olursak olalım bir fırsatı bulduğumuz anda okumamızı bitirebiliriz, devam ettirebiliriz yarım kalmışsa eğer. Devam ettirebiliriz diye düşünüyorum. Ben pedagojik formasyon da aldım. Ben daha önce öğretmen lisesi mezunu olduğumdan dolayı vekil öğretmenlik yapmıştım. Belki öğretmenlik düşünebilirim. Pedagojik formasyon da alıyorum. Ama aynı zamanda yüksek lisans ve doktora da düşünüyorum. Yani akademik olarak devam etmek istiyorum. Yani o enerji var bende.
Rahmi Galip Vidinlioğlu'na teşekkür ediyoruz. Sırada üniversitemiz Yüksekokul ve Meslek Yüksekokulu birincilerinde. Sivil Havacılık Meslek Yüksekokulu'ndan Eda Baltacı, Abana Sabahat Mesut Yılmaz Meslek Yüksekokulu'ndan Gülten Özdemir, Araç Rafet Küre Meslek Yüksekokulu'ndan Selin Çağla Alkan, Taşköprü Meslek Yüksekokulu'ndan Albayı Sayın Mehmet Çelik'i sahneye davet ediyorum.
Ben 1943 doğumlu Paraş, Alakaya köyünden Hamdi Balkaş. Efendim ben okula girmeden önce de resim yapıyordum. Tabi bunun bir bilgisini öğrenmek istedim. Bilgisiz bir şey olmuyor. Bilgi çağı. Gençler gençliklerinin kıymetini bilsinler. Bu işler pek yaş işi değil.
Fakülte üçüncüsüymüşsün.
Evet. Valla Balkon geniş benim. Balkonda resim yapacağım.
Kaç yaşındasın peki?
82. Okumanın yaşı yok ama
Okulu'ndan Nurtaç Hazal Coşkun.
gençler her şeyi gençliklerinde yapmaları lazım.
Ilgaz Meslek Yüksekokulu'ndan Kübra Bulut.
Bu işler pek benim yaşıma geldikten sonra zor yani.
Çatalca Eğitim Meslek Yüksekokulu'ndan Öznur Bulut. Daday Nasuh ve Ümit Çeri Meslek Yüksekokulu'ndan Eda Nur Kayık.
Zorlandın mı sen de? Zorlandın mı?
Zorlanmaz mıyım ya?
Devrekani Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği.
Hastalandım, hastalandım.
Mutluluk, sağlık ve başarı dileklerimizle yolunuz ve bahtınız açık olsun.